Göstereyim. Evet, toyur falan oynayalım. Arkadaşlar ben bu videoda bir dakika sesi kapatayım. Ben bu videoda arkadaşlar demek istediğim şey şu. Diyorum ki arkadaşlar sadece bu videoda demek istediğim şu. Şimdi biz diyoruz ya mesela ben o yorum attı diye yani tuttu dedim yani. Yani anlayacağın üzere ben gerizekalı değilim. Mal mıyım yani, doğru da yazmışsın. Mal değilim. Yani böyle kişi diyenlerde evet ama ben farklı bir anlamda yazdım onu. Yani açıklamayı unutmuşum. Ve açıkladım şimdi. Yorumlara bakarsanız göreceksiniz canlarım. Şöyle bir şey var. Ben şöyle bir tıklayayım. Gördüm yani. Demek istediğim şu. Sadece anladım mı? Yani ben demek istediğim şu arkadaşlar. Yani demek istediğim bu. Tuttu derken yani tuttu derken şey etmek isterim. Yani teşekkür etmek isterim. Açıklamasını ben mal gibi yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Yani kendimde bu sorun yani benim. Yani o kıza asla laf etmiyorum. Abone de oldum. Kızdan özür diledim. Yani bir daha yapmayacağım. Çok açıklamaya eklememişim. İnsan yani mal mısın der, bir şey der. Arkadaşlar ben bunlara inanmıyorum. Yani hatta yorumlarda da açıkladım. Ya birisi der ki 100 bu sesi kullanana 100 abone, 100 kk like falan derler. Arkadaşlar ben sözümü tuttum. Yani ona verdim abonesini. Mesela verdim şu Ayşegül Demir'e. Verdim ona. Kankama. Yani ben neden geleyim de başkasına 2 saat böyle dır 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 bır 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 deyip de tuttu diyeyim. Saçma değil mi bu? Biraz saçma yani. Tüm sorun bende yani. Geri zekalı mıyım ben? Bu arada teşekkür ediyorum. Beynim yandı. Ya ben de böyle bir yorum görsem şaşarım yani. Bayağı şaşarım. Yani iyi de söylemiş kız yani. Kıza laf atmıyorum. Yani benim gerizekalılığımdan dolayı kız şey düştü. Özür dilerim canım. Seni çok seviyorum. Bay bay. Bu arada sana abone oldum. Yani özür dilerim. Bayağı ama bayağı özür dilerim. Teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu açıklamayı da eklemiş olayım. Yani sana demek istediğim buydu. Canım benim. Sadece buydu. Benim anlamsız yorumlarıma sen bakma. Ben geri zekalı olduğum için benim anlamsız yorumlarıma bakmasan canım benim. Ben sadece bu kadar diyorum. Yani başka bir şey demiyorum.